Aç insan yok. Siz boşuna konuşuyorsunuz.
Açız diyenler yalan.
Yok, yalan söylüyor. Billahi yalan söylüyor. Biz burada yirmi lira adam bulamıyoruz. yirmi lira adam bulamıyoruz. yirmi, yemeğimiz yirmi iki lira alıyor. yirmi lira biz veriyoruz. Yemesi içmesi bize ait.
Aylık yirmi bin T L'ye çalışacak eleman bulamıyoruz.
Adam gelmiyor. Evet, gelmiyor işte. Yok. Şimdiki gençler diyor ya işte iş yok iş yok. İş ganimet. Gelsin ben üç tanesini alayım. Hep yalan.
Alalım amcam, dükkan neresi?
Hep yalan burası. Hep yalan.
Şu anki nesile iş yapmayı öğretemiyorlar.
O kadar.
Herkes anne baba nedir biliyor musun?
Benim kuzum, benim oğlum, benim kuzum, benim oğlum diye diye ben gençliğimde, çocukluğumda ben ekmeğin kırıntısını biliyor musun? Yufka ekmeğin kırıntısını. Onu ayranın içine döktüm. Ayranı bırak çorbayı, ne? Ayranın içine döktük ki ıslansın da yiyeyim diye. Ve gidiyordum çobanlık yapıp geri geliyordum. Bunlar bunlara boş. Şükürü kaldırdılar, şükürü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç gün açtı. Gideyim dedi kızımın evinde bir karnımı doyurayım. Gitti dedi kızım böyle böyle. Ağlamaya başladı. Kızım niye ağlıyorsun? Baba Ali ile biz de üç gündür acız. Bunlar şükürü kaldırmış. Arabam yok, evim yok. Ya ne yok ya? Herkes ne yok? Git kahve dolu, meyhane dolu. E ne olacak böyle? Pazarda bir şey bırakmıyorlar.
Millet aç diyorlar ama.
Ya yalan söylüyorlar, yalan. Şükürü kaldırmış, inancını kaldırmış, ecdadını kaldırmış.
Hatta şöyle diyorlar, şükürle karın doymuyor ki artık.
Ya ne alakası var ya? Şükürle nasıl karın doyurmaz ya? Sen sabredersen, her şeye şey yaparsan. Babam sen sigara içiyorsun iki tane, yüz lira para veriyorsun, ben geçinemiyorum. Ya içme, o zaman sesini çıkartma. Dört şişe bira içiyorsun, ee ben geçinemiyorum. İçme oğlum, bu budur. Ya nedir yani? Ya kötü ya.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki sorunlarımızın sebebi kıtlık değil, merhametsizlikten kaynaklı dedi.
Doğru. Onun arası doğru. Doğru. Çünkü neden? Bakın buradakilerin çoğu diyor ya geçinemeyenler falan var. Ya adı sanı duyulmamış yabancı şarkıcılar geliyor burada konser veriyor. on bin lira bilet, herkes koşa koşa gidiyor. Senin paran yoksa, senin geçimin yoksa on bin lira nasıl bilete para veriyorsun ya? Ya bir takımın forması çıkıyor kaç lira? beş bin lira. Hücum ediyorlar. Ya sen bir beş bin lira nasıl formaya para veriyorsun ya? Nasıl?
Sen alabiliyor musun abi?
Abi nerede? Ya ne alacağım ben ya? Ben depremzedeyim. Malatya'dan geldim. Allah Allah razı olsun, sağ olun.
Geçmiş olsun abi.
Devletim bana bakmış, hala da bakıyor. Hala da.
Memnun muyuz abi?
Allah'a şükür. Ben hükümetimden memnunum abi. Ekonomi diyorlar. Ya tamam doğru bir pahalılık var ama neden var? iki bin yirmide bir deprem oldu mu? Elazığ Malatya'da. Daha bu elimizi doğrultmadan pandemi çıktı mı? Çıktı. O tam bitmeden on birinde deprem oldu mu? O da oldu değil mi? Ancak kendimize zorla geliyoruz. Ya pahalılık her yerde var. Sadece Türkiye'ye özgü değil abi.
Bu kadar afeti yaşayıp da bu kadar dik duran bir ülke yok daha.
Ya pandemi döneminde bakın, bakın, bakın pandemi, pandemi, pandemi döneminde maskeye, ondan sonra dezenfektanlara başka ülkeler el koyarken birbirlerine gönderilen yolda el konurken biz maskeyi, dezenfektanı bedava yapıp dağıtıyorduk.
Görünmüyor şu an. Yani bu kadar afet yok daha bir ülkede yok. Yüzyılın felaketi bizde ya.
Evde e, parası olmayanlara, evde kalanlara, parası olmayanlara binler lira para, para verildi. üç dört sefer. Ya gözünüze dizinize dura ya. Ya emekli sen maaşını alamıyordun. Zorla maaşını alıyordun. Şimdi üzerine bir de ikramiye alıyorsun. Hala da ya bırakın ya. Açlık yok abi. Şükürsüzlük var ya. Gidin Taksim'e her taraf vallahi billahi ekmek dolu ya. Çöpe ekmek atılır mı ya? Allah rızası için ya. Bir çöpe yemek atılır mı ya? Ya bunu Yemen'i var, Yemen'dekiler var, Suriye'dekiler var, Mısır'dakiler var. Bunu ekmeği bulamayanlar var ya. Atmayın bunları. Ekmek dokuz lira on lira. İnşallah elli lira olur. Sen mi gidip böyle yaparsan elli lira da olur, yüz lira da olur abi. Yapmayın böyle. Sonra kalkıp da hükümeti protesto etmeyin.
Ne olacak bu zamların hali?
Zam mı var?
Yok mu abi?
Yok.
Siz alıştınız mı artık ya da görmezden mi geliyor?
Alıştım. Görmezden de gelmiyorum. Zam yok.
Size göre zam yok. E belli bir kesim diyor ki zam çok var, biz artık bıktık, usandık, markette fiyat değişiyor sürekli, artık yetişemiyoruz diyorlar.
Yokla az farklı şeydir. Millet yokla azı birbirine karıştırıyor. Az var, yok değil. Zam da yok. Zam olacak yani, haliyle olacak. Dünyada şimdi zam var diyenlere şöyle bir Avrupa'yı örnek aldıkları ülkelere baksınlar. Değil mi?
Bakalım hangisine bakalım.
En ucuz yakıtı biz yakıyoruz.
Ama yakıt da evet farklı ama yakıtı bize dönüşü nasıl?
Ee?
Mazota iki lira zam geliyor, bütün ürünlere zam.
Evet, biz, biz halimizden memnunuz. Ben memnunum.
Peki memnun olmayanlar niye memnun değil?
Kanaatkar değiller. Hamd yok, şükür yok.
Şükürle karın doymuyor diyorlar artık.
Şükürle karın doyar. Kazancını bileceksin. Kazancına göre harcarsan şükür olur. Bizde şükür, hamd, kanaat kalmadı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Öyle bir toplumda yaşıyoruz ki bu ülkede aç kalan insan yok. Şurada gir, Allah rızası için on lira verdiği zaman herkes sana veriyor, bir ekmek alıyorsun. Ama adam neyin peşinde? En kral arabaya bineyim, en kralcıya. Ya kardeşim, evindeki eskiyi iki dakikada yıkadığın zaman yeni oluyor. Tüketim bağımlısı bir toplumuz.
Şükürsüzlük mü var abi bizde?
Bak şükür, şükür. Nefes alıyorsun şükür, nefes veriyorsun şükür. Demek ki buna bile şükredeceğiz. Nefes alma, almaya vermeye bile şükredeceğiz.
Peki şükretmek karın doyuruyor mu abi?
Şükretmek karın doyurur tabii. Nasıl doyurur?
Nasıl doyuracak?
Nefes alıp veriyorsun. Nefes alıp verdiğin zaman ya enerji alıyorsun.
Karnımız doymuyor ama. Biz aldığımız zaman.
Enerji aldığın zaman toprağa patates ek, patates olur kardeşim. Sıkıntı yok ki. Adam diyor ki Almanya'da şu kadar para alıyorsun. Alıyorsun kardeşim. Sen Almanya'ya gittin mi?
Siz gittiniz mi abi?
Ben gittim.
Nasıl şartlar abi?
Almanya'da bir, bir ekmek on euro. Biz, evet on euro.
on euro.
Kaç para yapıyor? Bir simit beş frank. İsviçre frankı. Kaç para yapıyor?
T L'ye çevirmenin bir mantığı yok çünkü orada euro ile kazanıyorsun, euro ile harcıyorsun.
He? Ha, şimdi tamam bak ne kadar güzel konuşuyorsun. Oranın şartları oraya göre, buranın şartları buraya göre konuşacağız.
Yani ama bir simitin on euro olduğunu ben ilk defa duydum. Bilmiyorum.
Kardeşim bir simit beş euro.
Bir simit beş euro Almanya'da.
Evet, Almanya'da, İsviçre'de bir simit ben gittim aldım ya, ben aldım ben bir simit beş.
Ne zaman abi?
Ya bundan birkaç sene önce aldım.
Birkaç sene önce beş euro.
beş euroydu. beş frank. İsviçre frankı euro ile eş değerde. Ben sana şimdi şunu söylüyorum. Kaç para burada bir simit?
on lira.
Peki beş euro kaç para yapıyor?
Ama niye çeviriyoruz ki biz?
Ya bir çevir bakayım. Bir kaç para?
Tamam çevirelim. beş euro mu dedin?
He.
Çarpı otuzla abi euroyu. yüz elli lira falan yapıyor.
O yapıyor. yüz elli lira. yüz elli liraya kaç tane simit alırsın?
on beş tane.
on beş tane simit alırsın.
Evet.
Şimdi buranın ekonomisi buraya göre, oranın ekonomisi. Adam orada emekli maaşı bin beş yüz euro alıyor. Kardeşim orada adam bin beş yüz euro alıyor da ayda yedi yüz sekiz yüz lira kira veriyor. Euro veriyor.
E şimdi burada emekliler yedi bin beş yüz T L alıyor. on bin lira, on beş bin lira kira veriyor ama.
Orada da öyle.
Ama sen dedin ki daha demin bin beş yüz euro alıyorlar, yedi yüz euro veriyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak kardeşim. Ben Almanya'da, Alman...
Orada çalıştınız mı, yaşadınız mı?
Ya ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ne? Misafirliğe gidiyorsunuz abi.
Misafirliğe gidiyorum. Ben Almanya'da kardeşim dört tane pizza yedik. Kaç para verdik biliyor musun?
Ne kadar abi?
iki yüz euro, iki yüz euro verdik.
dört pizzaya iki yüz euro verdiniz.
Evet, iki yüz euro verdik. iki yüz euro kaç para yapıyor? altı milyar, altı bin lira yapıyor.
altı bin lira.
Burada dört tane euroyu kaç paraya yiyorsun?
iki bin yirmi üç fiyatları.
Evet, şimdi arkadaşlar söyledi abi, bilmiyorum.
He.
Almanya'da iki bin yirmi üç yılının fiyatları mesela bir litre süt bir nokta yetmiş euro diyorlar.
Tamam, süt ucuz.
Ekmek daha demin dediniz ya on euro.
on euro demedim bak. Bu ülkede her türlü olanak var. Bu ülkede tek sade bir şey var. İnsanlar açlık kullanıyor. Yalan kardeşim. Bu ülkede bir tane aç yok. Aç olan varsa gelsin ben ekmek alayım getirin yesin.
Allah hakkımızdan hayırlısını nasip etsin. Bak ya, ya işi gücü yok. Müdürün karşısında titreyen Allah'a gelince diyor ki Allah'ım bizim hakkımızdan hayırlı nasip eyle.
Bir ayet. Bunu söylemiştim, size de söyleyeyim de. Başınıza gelenler sizin kendi ellerinizle yaptıklarınızdandır. Bizim size bir şey yapmamıza gerek var mı ki? Siz size zaten yetiyorsunuz ya diyor. Sen yapacaksın, edeceksin. Sonra Allah'a diyeceksin ki ne? Hakkımızdan hayırlısı, hayırlısını et. Yok ya, Allah Allah. Allah emrine amade. Baş üstüne efendim. Ne isterdiniz, ne sunalım size?
Ekonomiyi sorunca bazı vatandaşlar da şükredeceğiz halimize, şükretmeliyiz diyor.
Niye? Sen Tamam, ona söylüyorum.
Şükretmek kavramını nasıl değerlendiriyorsun?
Sen kimsin ki ne bana şükret diyorsun? Allah mısın sen? Allah'la benim aramdaki mesele. Sen giremezsin. Niye ben şükredecekmişim? O zaman bana bir tane ev ver o şükret diyen. Hadi benim günlük yememi içmemi karşıla. Bana bir tane otomobil al, ben de sana şükredeyim, teşekkür edeyim. Sen bunu yapar mısın? Yapmazsın. İşkembeden kübreye sallıyorlar. Bakın biraz yine başka bir şey söyleyeceğim. Bazı devletler vardır, din üzerinden yürütülür. O hükümet, o iktidar, iktidarını devam ettirmesi için dini kullanmak zorundadır. Dini kullanmadığı zaman çöker. Bundan önceki hükümetler dini kullanmadılar, hep çöktüler. Fakat şimdi dine ihtiyacımız var. En kolay satılan şey nedir biliyor musunuz? Din. Alıcısı çoktur. Yeter ki dini kullan. Bu hükümet ne yaptı? Hüdapar'ı aldı, Erbakan'ın oğlunu aldı. Koruması lazım iktidarını. Ne lazım? Din lazım. Peki ne lazım? Hamde şükret lazım. Ne lazım? Allah sonumuzu hayretsin demek lazım. Bakar mısın? Diyanet üzerinden de yürütülüyor.
Diyorlar ki ekonomi madem bu kadar kötü, insanlar bu kadar her şeyden rahatsız, bu kadar sıkıntı var, bu restoranlar, bu kafeler, bu caddeler niye dolu?
Şimdi oraya gidenlerin çoğu inanır mısınız Arap. Vallahi tallahi çoğu Arap. Bir de anneler şu psikolojiyi yaşamak istiyor. Evladımı oraya götüreyim, gördüm. Birisi çocuğuna yediriyordu. Ben de evladıma bir şey yedireyim. Patates kızartması üstünde ketçap. O çocuk anneciğim anneciğim ben bundan işte çocuğun mamasını yiyordu yanım yer ya falan filan deyip o anne nasıl mutlu oluyor biliyor musun? Anne aç. Annenin kendine yiyecek parası yok ama o çocuğunu doyurmak için ta oradan almış gelmiş. Ya çocuğunu yetiştirmek istiyor. Çocuğuna kültürü alıştırıyor. Gastronomi kültürünü öğretmek istiyor anne. Tabi Diyanet gastronomi kültürünü bilmediği için vereye içki içme Müslüman olun aralara atıyor. Bakın turizm gastronomi kültürünü de beraberinde getirdi. Lokantacılık. Yani bunlar boşuna mı açıldı? Bu adamlar da para kazanacak. Anne mutlu olmak istiyor. Evladının iki dilim bir şey yemesi. O anneyi bir düşünebiliyor musun? Ne olursunuz onu söyleyenler kendinizi o annenin yerine koyun. Allah'ını seversen. Bir kendine koy. Utanmıyor musun ya? O annenin o evladına yedirdi. Bak restoranlar dolu demeye utanmıyor musun? Kocaman, affedersin ama eşek kadar adamsın. Laf ediyorsun, sana yazıklar olsun be. Kültür düzeyi düşük birisi. İnsanların yediğine içtiğine laf ediyorlar. Lanet olsun be.
Yemek içmek artık lüks mü oldu yani, bu durumda mıyız?
Ya ne lüksü Allah'ını seversen, biz ya biz ağaç kakan mıyız ya? Ya biz ağacın kabuğunu mu yiyoruz? Ya biz böcek miyiz ya? İnek sıçmış gidip onun da bokunun içinden arpa seçip onu mu yiyeceğiz biz? Yeme içme ya insan içindir ya. İnsan yer içer. Bitti ya. Avrupa, ben otuz üç yıl Avrupa'da yaşadım. Ben oradan geliyorum. Ben kırk yıllık müzisyenlik hayatı olan bir adamım. Şimdi anladın mı?
Şu an Türkiye'de yaşıyorsunuz.
Yani he, benim belli bir yaş vardır, belli bir yaş düzeyi vardır.
Pişman mısınız geldiğinize?
Şimdi ben yirmi, otuz, kırk, elli yaşında gelseydim yemin ediyorum pişmanları oynayacaktım. Ama ben yetmiş altı yaşındayım.
Oradan da emeklisiniz.
Oradan emekli değilim, Türkiye'den emekliyim. Hiç sorma, oradan emekli olacaktım. sekiz senem orada ödediğim için.
Paramı aldım. Almasaydım ben bugün dört yüz seksen euro yaşımdan dolayı emekli maaşı alacaktım. Bir dört yüz seksen euro oradan alıyordum. Bir de yedi bin beş yüz lira buradan. Allah be, değme benim keyfime. Ha ama neyse boş ver. Ya arkadaş biz yani insanız ya. İnsanın yediğine laf eden insan kadar aşağılık insan yok. Aşağılık insan bunlar. Ayıp be. Kültür düzeyi düşük. Bu insanlardan çare üreteceksin öyle mi? Çare kültür düzeyi yüksek insanlardan üretilir. Ne demişti Merkel? Vergi üreten toplum yaratmalıyız. Vergi veren değil. Ben vergi veriyorum ama vergi üretemiyorum. Kim vergi üretir? İş adamı üretir. Patron insan üretir. İşte patron millet oldukları için onlar vergi üretiyor. Dikkat ediyorsunuz manevra kabiliyeti o kadar yüksek devletler ki en ufak bir şeyde anında tedbir alabiliyorlar. Biz çok hantalız. Biz şimdi ne yapacağız?
Şükredeceğiz.
Benim Allah'ım değilsin. Ona söylüyorum. Benim Allah'ım değilsin. Bana şükret diyemezsin. Bana şükret dediğinde bana Allah'lık tasla, taslamış oluyorsun. Cehennemliksin. Şirktir.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.